Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım. Uzun süredir buralarda ve oyunda yoktuk. üç haftadır da oyuna girmiyordum. Gerçekten ve ilk oyunumu şu an sizlerle beraber oynayacağım. Öncelikle neden bu kadar süredir yoktum ve Wild Rift bitti mi? Gerçekten uzun süredir bana sorduğunuz soru bu oluyor. Wild Rift bitti mi? Gerçekten belli bir düzey için Wild Rift oyunu bitti arkadaşlar. Maalesef bunu üzülerek anlatıyorum. Bildiğiniz üzere Riot Games'in bir yapımı olan Wild Rift oyunu şu şekilde her zaman Riot Games, yani kendi oyunlarında resmi şekilde yüksek ödül havuzu ve güzel eventlerle birlikte güzel turnuvalar gerçekleştiriyordu. Bunlardan iki tanesinde şampiyonluğumu elde ettim. Türkiye'nin iki slotu vardı ve Avrupa'da en iyi Türk takımı olmuştuk. Ve Avrupa'da da dördüncü olmuştuk en son Barcelona'da iki bin yirmi bir Mayıs ay-, pardon iki bin yirmi iki Mayıs ayında arkadaşlar. En sonki turnuvamız da buydu. Biliyorsunuz dünyayı sekiz bölgeye ayırıyor Riot Games. Bu bölgelerden birisi de Avrupa bölgesi ve Türkiye de bu bölgeye dahildi. Riot Games son zamanlarda şöyle bir karar aldı. Yaklaşık bir ay önce böyle bir karar aldı. Bu karardan sonra tepki olarak ben ve birçok e-sporcu oyunu zaten bırakmış safhaya geldi ve oyuna girmedik. Ben de bunlardan birisiydim açıkçası. Şu şekilde devam etti süreç. Dünyanın yedi tane diğer bölgesini feshetti. Sadece Asya bölgesinde etkinliklerine devam edeceğini duyurdu Riot Games. Bunun üzerine de yani bölgemizde Avrupa, Türkiye dediğimiz Rusya, MENA, özellikle bu bölgelerde turnuva olmayacak, turnuva yapmayacak. Biliyorsunuz League of Legends'ta da benzeri bir sisteme gidildi ama yine bir turnuva vardı. Fakat burada hiçbir turnuva olmayacak. Gerçekten bu belli bir rekabet düzeyinin altına inilmesini sağlamış oldu ve rekabetçi düzeyde oynamak isteyen oyuncuların önü kapatılmış oldu açıkçası. Bu sebeple Wild Rift bir nevi kariyer düşünen bu oyun üzerinden insanlar için bitmiş duruma geldi arkadaşlar. Ben de uzun süredir oynamadığım için elmasım ve üç haftadır oynamıyorum. Şu an oyunu oynayabileceğimden bile emin değilim. Düşünün yani üç haftadır oynamıyorum. Bu süreçte T F T oynadım. Ee, ayrıca bazı kariyer amaçlı, biliyorsunuz Ankara Gazi Üniversitesi'nden mezunum. Bu sene mezun oldum ve kariyer odaklı bir sınava hazırlanıyorum. Aynı zamanda buna hazırlık sürecime devam ediyorum. Bunlarla uğraştım. Yandan da biraz Teamfight Tactics dediğimiz Riot Games'in diğer oyununu oynuyorum. Eğer ki dilerseniz aklımdaki düşünce de şu: iki Wild Rift bir T F T şeklinde ilerlemek aklımdan geçiyor. Yorumlarda kesinlikle belirtin bunları. Gerçekten sizin yorumlarınızı ve sizlere cevap vermeyi, sizlere video çekmeyi uzun süredir özledim. Umarım video işinden beğenip, e, arkadaşlar yorumda da bunu belirtirsiniz. Çünkü her zaman bu kanal sizin görüşleriniz üzerine devamını sürdürdü. Bundan da sizin görüşleriniz üzerine devamını sürdürecek. Biliyorsunuz Fizz konusunda yedinci seviye ama sıralamam gözükmüyor.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Avrupa'da en az altı ay süreçte Fizz birincisi olduk.
Wild Rift'e hoş geldin.
Hatta kompetitif dediğimiz rekabetçi arenada da bizim için Fizz arkadaşlar Her zaman üç ay boyunca banlandı. Sonra Fizz üç defa nerf yedikten sonra arda arda Fizz alamamaya başladım. Jungle'da meta'ya sokan insan benim arkadaşlar.
Minyonlar harekete geçti.
Beni tanımayan insanlar için de söylemiş olayım zaten. Videolarımı eskiden izleyen arkadaşlar Fizz Jungle'ı ile neler yapabildiğimi fazlasıyla <laughs> görmüşlerdir. Bu sefer ne yapabileceğim? Bu da benim için bir challenge olacak. Jungle sistemi değişmiş. Aatrox, Kayn, Lilia gibi şampiyonlar eklenmiş oyuna. Ee, en son Warwick eklenmişti. Aatrox da eklenmişti ama hiç oynamamıştım. Bakalım şu metada Fizz Jungle oynayabilecek miyiz? Ama ben oynayabileceğimize inanıyorum. Ee, çünkü Elo'muz Elmas Elo şu an. Ee, lig yükselmemizle beraber olacak aynı zamanda. Şöyle bir bu hesabın ayarları da kötü ya. İsmini de değiştirmedim. İğrenç bir tag var ismimin başında. Ee, maalesef, maalesef, maalesef diyoruz arkadaşlar. Bakalım. Eskiden full clear atıp bir yere gidiyorduk ama bizim midimiz erken dönmüş.
İlk kan döküldü. Orta kule saldırı altında.
Burayı kesme şansımız olmayacak. Evet, geriye çıktı. Keşke kuleye vursaydı. O zaman üç level'ımızı alıp scuttle'ımızı alalım bir yirmi beşte timing'le. Bu arada özel bir taktik falan geldiyse oyuna zamanla öğrenirim.
Kule saldırı altında.
Şu an ben eski bildiğim taktikler üzerinden ilerleyeceğim. O zaman en üst düzey için yeterliydi taktiklerim. Bakalım şu an yeterli olacak mı? Şu an ya karşı jungle'a bakabiliriz. Ekko çünkü. Ekko'yu kesebiliriz early game'de. Fizz tabii ki düz vuruşlarıyla biraz daha kuvvetli olduğu için W'su niteliğinde daha da efektif şekilde kullanabiliyoruz. Mid de yine ölüyor bizim Diana. Şunu şöyle bizim Diana'ya doğru sürelim de bir şey olursa mid'e gidelim. <clears throat> Evet, smite, smite'ımızı da aldık.
Rakip katledildi.
Ve bizim çocuk kesti garip bir şekilde. Evet, bu sahneyi kimse görmedi. Bu sahneyi kimse görmedi. Eli sıkıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Bir kere failledim, bir daha faillemem. Sıkıntı yok. Evet, şurada Darius aşağıda flash attı minimap'ten gördüğüm kadarıyla ama Blue'sunu çalmadan hiçbir yere gidemem.
Tehlike.
Çünkü bakın Diana da pink dedi. Muhtemelen o da benim jungle'ıma girecek. Burada yapmam gereken en büyük hamle base atıp kendi Blue'uma koşmak mı? Tabii ki de hayır. Cross map dediğimiz, yani çapraz şekilde haritada kaynak alımını sürdüreceğiz.
Rakip katledildi.
Evet. Beni çağırmıştı Set ama ben kendi işimi kendim görürüm dedi. Biz de Gromp'unu çalalım. Darius'a beş level olup tekrardan Darius'a biz de beraber bakabiliriz. E şöyle işaret koyalım geleceğim diye.
Başla.
Darius'a o kaynakları vermeyelim çünkü tüm minyonlarını kaybedecek. Şu an bir dalga kaybetti. İkinci dalgayı da kaybetmesi demek oyununun tamamen sona ermesi demek. Şu minyonları kesince sanırsam ki beş level olacağım. Ama minyona vur kanka. Kuleye değil bak, minyona vur. beş olamadım. Şöyle ultimi atacağım. Biz tanklayacağız kuleyi. E'mizle kule range'ini canımız azaldığında bırakacağız.
Tamam, sen de çıkabilirsin. Çok güzel bu arada hasar paylaşımı. Soğuran küremiz de bizi hayatta tutmaya biraz daha yardımcı oldu. Burada oyunun sesi yüksek gibi ya. Bir sonraki maç ayarlayayım arkadaşlar onu. Umarım videoda ses kötü çıkmaz. Çıkarsa da kusura bakmayın. İkinci maçta video çekseydim hiçbir anlamı olmazdı. Uzun süredir ee, oynam... Evet, Ekko kesiyor bizim Darius seti.
Takımından biri katledildi.
Uzun süredir video çekmediğim için kanala, yani hatta oyunu oynamadığım için şu an ilk oyunumun video olması gerekiyor bence. İkinci bir oyun, hani elimi ısıtıp da yani öyle bir oyuna girmek sizlere saygısızlık olurdu diye düşünüyorum. Bu yüzden ilk oyunumun video olması gerçekten manidar kılıyor. Hmm. Bu maç neye doğru gider? Şimdi baktığımızda genel olarak bir değerlendirme yapalım. Jinx Yuumi'nin late scaling, yani ilerli ölçekli dediğimiz büyümesi e, ileri game'de daha kuvvetli kesinlikle. Şöyle bir Yasuo'ya bakalım ama. Evet, Yasuo öldü. Kill'i almak istiyorum. Şöyle E'mizi vuralım. Çok güzel. Kill'imizi aldık. Şöyle bir tur daha Darius'a bakabiliriz. Ultimiz var çünkü. Evet, Ekko geldi. Bir selamlaşalım. Şöyle bir ufak takaslar. Evet, ultisi var ama. Ultisi olduğu için çok kasmayacağım burayı. Evet, zorlamaya gerek yok. Üstümüzde bin iki yüz gold'umuz var. bin iki yüz gold'u harcadıktan sonra kesebileceğimiz bir insanı kesmeden bırakmak bizlere yakışmaz Ekko. Evet. Selam kanka. <clears throat> Sağa doğru bir yön aldı. Bekleyeceğim. Ama gelmeyecektir herhalde. Base'imizi atalım. Item'ımızı aldıktan sonra şöyle blue buff, sonrasında da karşı Kai'Sa'ya doğru bir bakalım. Ne konuşuyorduk? Scaling dediğimiz, hani ileri game'de daha da ölçeğinin artarak kuvvetlenmesi olarak baktığımızda Jinx Yuumi'miz daha güçlü. Diana'mız Yasuo'ya karşı, evet, Diana da late scaling'i daha güçlü. Fizz Ekko olarak baktığımda Fizz'in daha güçlü. Sett Darius olarak bakarsam Darius'un late scaling'i daha güçlü diye düşünüyorum.
Biri katledildi.
Evet, bizim çocuk yattı aşağıya. Blue'yu alıp double kill görüyorum sanki orada ben o ışığı. O ışığı bizde görüyorum ama tarayıcı açmam lazım. Cleaner'sız. Evet, gördüler beni. Ultiyi şöyle sağa doğru flash'ını attı ama flash animasyonu iptal yapacağız. Kule Yuumi'ye vuruyor. Kule Yuumi'ye vuruyor. Maalesef. Maalesef Yuumi'cim.
Katledildi.
Ekko da aynı zamanda şehadet şerbetini içmiş bulundu. Hemen ejderimizi alıp resetimizi atalım. Sett neden küfrediyor <laughs> bilmiyorum. Ee, toksiklik devam ediyor. Hala arkadaşlar böyle toksiklik devam ediyor mu ya oyunda? Gerçekten şaşırtıcı. Bayağıdır oynamayınca bir farklı geldi. T F T'de chat kullanmıyorsun. O yüzden böyle toksiklikten uzak kaldım. Oradaki ligimi soruyorsanız da şu an Plat iki falan sezon başı. Çok kasmadım dediğim gibi zaten. Ama bayağı bilgili olduğumu söyleyebilirim komplar konusunda. T F T ilgisini çeker mi kanaldaki arkadaşların? Ona göre kendi başıma gidip de hadi T F T çekelim kanala demeyeceğim.
Alametimizi de alıyoruz buradan ve gidiyoruz. Mid'i açacağız bunu. Evet, orada free kill görüyorum. Free kill, free kill, free kill. Şöyle şu bir. Şöyle çıktık şuradan. Sen kaşınıyorsun ama. Bu arada keseriz bunu arkadaşlar. Ultisini kullandıralım şöyle. Bas ultine. Şu an gel. Gel. Evet, flash'ını da aldık. Bu arada kesebilirdi maybe. Ama biz de kesebilirdik. Şu an kesin keseriz ama E skill'imiz olduğundan dolayı. Yani bu da bana alameti kafana göre aç kanka. Bir de oluyor. İstiyorsa gelsin. Selamlar ama E'mi kullandım. <laughs> Şu an gelme. W kalkanı da var. Atlamak istiyorsan atlayabilirsin ama. Sen E ile atlarken havada Q attığım an ölen kişi olacak. Bu arada alameti neden ivedi şekilde kullandığımı merak ediyorsanız. Gel smite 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 smite. Şimdi alalım bunu. Evet, geliyor bu da. Ah be, tek yedik.
Buraya kadar.
Kullanmasa mıydık W skill'ini? Fizz yapacağın işi cidden. Neden bana hakaret ediyorsun dostum? Jungle clear'ımızı attık mid'de. Free bir Yasuo kill'i daha görüyorum. Evet, şöyle bir selamlaşalım Yasuo'yla. Evet kanka, öyle bir kaçış yok yalnız. Elektriğimiz de patladı. Yukarıda Kai'Sa Thresh'te free kill'lere duruyor. Jinx'imiz ölüyor. Jinx neler yapıyorsun? Ölmeden gayet güzel bir kill. Evet. O da Yuumi'yi kesmek ümidiyle ellerimize kurban olarak maalesef düşecek. Ve buradan kulemizi alıp resetimizi alıp blue side'ımızı clearlarız diye düşünüyorum. Darbele matkap. Darbeli matkap.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Lee. Hem İngilizce hem Türkçe kullanmış. Yaratıcı bir isim değil ama. Kanka kusura bakma, hiç beğenmedim. <clears throat> Burayı clearlayalım güzelce. Karşı top otoban oldu. Darius A F K kaldı bu arada. Tam bir dakika önce falan. Yanlış görmediysem. Biraz tilt ettik arkadaşı. Çok kestik. Çok üstüne gittik. Jungle'ıyla da arasında bir minyon kavgası olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü Ekko biraz lane'de fazla kaldı. Item build'imiz Roket Kemer alacağız. Animasyon iptali var. Bu arada bu animasyon iptalini Fizz oynayan iki veya üç kişi anca biliyordur. Roket Kemer, Flash E üçünün animasyon iptali birleşiyor. Nasıl mı oluyor derseniz arkadaşlar, sıralama fark etmiyor. Birinci olarak E'ye tıkladığınızda Roket Kemer, Flash veya Flash Roket Kemer aynı anda kullanırsanız arkadaşlar E'nin menzili ikisinin gittiği noktada hasarını bırakabiliyor. Bunu da umarım bu maçta denk gelen bir pozisyon ile <coughs> sizlere gösterebilirim. Şöyle şurada bir kill arayışına girelim ya. Canım sıkıldı. sekiz kill yetmez bize. Evet, Thresh geldi bir. Şöyle selam kanka. Aa, ama ben seni keseceğim ki.
Evet, direkt flash'ımızı basıyoruz. Ekko da flash attı. Panik flash diyoruz biz buna. Muhtemelen şu kuleyi defanslamaya birisi gelecektir. Ona da ulti ile avlayabiliriz. Gelmedi. Kuleyi bırakıyoruz. İkinci wave'e kesinlikle gelir artık. Şu ultiyi tutturursak net keseriz. Bir tane kill'imiz var ya. Ama tutturabilir miyim emin değilim. Ekko'ya tuttu. Kötü haber. Ultisini kullanacak. Ultisini yeni kullandı. Şöyle harcayalım şu arkadaşı. Ama flash'ım yok. Yasuo'ya karşı <laughs> yapabileceğim hiçbir şey yok. En azından Ekko'ya Fizz'in daha güçlü olduğunu göstermiş olduk. Evet. Evet, mid'de güzel bir fight'e girişmişler. Muhtemelen Alev Ejder'ini rakip takıma kaptırdık. Çünkü biraz timing hatası ile yapılan bir ölüm var. Kanka üstüme koşma lan. Dönüp vuracağım, öleceksin. Niye böyle hareketler yapıyorsun güzelim?
Bir numara görmek ister misin?
Şu Yasuo'yu alacağım ben. Az önce beni orada free bir şekilde kesti ya öyle. Ben böyle batan balık gibi. Aa, Ekko. Şöyle bir tek ye, tek ye. Şu E'mizi kullandık. Ultimizi de attık. W ile vurdum. Şu roket kemeri dodge için atacağım. Sen de öldün kanka. Geçmiş olsun. Şöyle aa, kill bana kalmadı. Ama almıştım zaten. iki v bir atabilecek duruma getirdik Fizz'e. Dediğim gibi Fizz hala güçlü. Oynayana her zaman güçlüymüş arkadaşlar bu şampiyon. Gerçekten balık adam. Oynamaktan en çok zevk aldığım şampiyonlardan birisi. Skin olarak da bunu tercih ediyorum her zaman. Söyleyeyim. Arkadaşlar video sonunda bu arada Poro sandığı açılımı yapacağız. Ve yeni dönenlere özel ilk maçından sonra e, bir hediye veriyor. iki bin falan, onu da alacağız. Videonun sonuna kalırsanız arkadaşlar bana şans getirip güzel bir skin çıkmasını sağlarsınız diye düşünüyorum. Videonun sonunu bekleyin arkadaşlar. Ee, kesin Soraka falan çıkar ama neyse biz bir şansımızı deneriz yani. O şekilde. Bu arada arkadaşlar ilk videomuz, bir like'ınızı atarsanız seviniriz. Ee, sonuçta videoların sürenliği vesaire her şey buranın üzerinden devam edecek. Ayrıca Discord'umuzda tekrardan aktif olmaya doğru bir dönüş yapıyoruz. Açıklama kısmından Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Şurada bir ava çıkalım. Çok kötü bir pozisyondayız sanki. Tek attık çıktık. Evet, ultisini kullandı. Panik ultisi. Evet, Ekko ölecek. Kai'Sa kanka cidden bu hareketi yapabileceğini düşünüyor musun ya? Cidden dönüp beni kesebileceğini düşündün mü? Merak ediyorum ama cidden aklından nasıl geçti bu? Fizz'in üstüne doğru yürümek. Daha üç skill'imi de kullanmamışım. Tek ultimi basmışım. Neyse. Baronumuzu alalım. Oyunumuzu yavaştan bitirelim. Poro sandığını açmak için ben de merakla bekliyorum. Tabii ki smite atıp gideceğim. Bizimkiler kessin. O Yasuo öldü gibi duruyor. Arkasını kapattım ama bizim set flash, ulti ne varsa boşalttı adamın üstüne ya. Ne varsa boşalttı gerçekten. Yine de kesemedi mi? Şöyle roket kemer flash yaptım. Evet arkadaşlar ama bu şekilde yapılmıyor, haberiniz olsun. Adam maymun etti bizi biraz. Evet şöyle çıktık. Onu da alalım. O kill'i de alalım.
Çok güzel, ölmeden çıkıyoruz ve oyunu ilk maçımızı zaferle ve M V P ile sonuçlandıracağız muhtemelen. M V P'yi elimden alabilecek bir takım arkadaşın olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen bir M V P check atalım buradan, bir hasarımıza bakalım. Ardından da gidip Poro sandığımızı açıp videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, metanet puanlarımızı alıyoruz mis. Damgamızı aldık. M V P büyük hedef avcısı. O ne oluyor bilmiyorum. Bakıyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz K gayet güzel. Let's go. Evet arkadaşlar, geri dönüş ödülümüzü aldık. Şimdi Poro sandığımızı almak için bir tane Poro sandığı alacağız. Sonrasında da tabii ki Poro enerji sandığını alma niteliğine erişmiş olduk. beş bin kırk sekiz gibi bir puanla. Poro enerji göstergesi bize şans getir. Oyuna yeni geldik bak. Güzel bir şey. Hadi senden başlayalım. Küçükten başlayalım. Okey. Büyüklerine karşı saygılı ol. Güzel bir mesajımızı verdik ve sandığımızı açıyoruz. Ve Ezreal. Ezreal'la skinim yoktu. Olur olur yeriz arkadaşlar. Ama skin güzel mi bilmiyorum. Ezreal'ın bir tane böyle kanatlı bir skini daha var. O daha güzel. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.